Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ee, yine en çok merak edilen konulardan bir tanesi e, dantellerimizi nasıl kolalıyoruz? Ben birkaç yöntem kullanıyorum. Ee, şu şekilde e, jelatin kolamız var. Ee, bununla kolalıyorum. Sonra bu şekilde satılan e, çamaşır kolaları oluyor. Sıvı, bunun tozu da oluyor. Bunlarla kolalama yaptığım da oluyor. Ee, biraz daha küçük parçalarda pratik olması için bu şekilde ütü spreyi, ütüleme spreyi oluyor. Bununla da yapıyorum. Şimdi e, özellikle büyük dantellerde en çok kullandığım yöntem jelatin kolayı göstereceğim. Bu şekilde yarım çay bardağı kadar sıcak su, kaynamış sıcak su e, içinde bu kolamızı eritiyoruz. Zaten sıcak suyun içine girince bu kolamız eriyor. Evet, tamamen eridi artık kolamız. Ve bunun içine bu şekilde dantelimi koyuyorum. İyice yediriyorum. Evet. Sonra kolaladığımız bu dantelleri şu şekilde suyunu alana kadar bekletip daha sonra kurutuyorum. Ve buhar yapmadan ütüleme işlemi yapıyorum.
Tabii henüz ütüleyip ütüledikten sonra tamamen kurumasını bekleyeceğim. Evet, bu şekilde ütüleme işlemimiz de tamam. Biraz daha kuruyunca daha da sert olacak. Evet, bu şekilde kolaladığımız dantelleri ütüledik. Ütüledikten sonra bu şekilde muntazam bir şekilde duruyor. Ee, ben buhar vererek ütüledim. O zaman biraz daha yumuşak oluyor. Buhar vermeden ütüleyince biraz daha sert oluyor. Ama benim için önemli olan bu şekilde muntazam olması. Epoksinin içine girdiği zaman kırışmasın, modeli bozulmasın. Önemli olan bu. Bu şekilde döküm yapmaya hazır artık dantellerimiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.